Cennetten bir köşedir dağ yöremizin dört bir yanı. Burası Abant Gölü veya Artvin Karagöl desem hepiniz beğenirsiniz. Hayır. Burası Orhaneli merkeze 7 kilometre mesafedeki Akalan Göleti. Büyüleyici manzarasıyla dört bir yanı ormanlarla çevrili olan bu gölet keşfedilmeyi bekliyor. Suyu mevcut, ulaşımı kolay, merkeze yakın bir gölet bu. Masmavi suları. Siz Orhaneli'ye geldiğinizde, Sada Kanyonunu ziyaret ettiğinizde veya Kocasu'da rafting yaptığınızda mutlaka zaman ayırın, bir de burasını ziyaret edin. Biraz oltanızı atın, amatörce balık yakalayın. Mangalınızı yakın. Doğa yürüyüşü yapın. Muhteşem bir doğası var. Her bir yanı ormanlarla çevrili. Belirttiğim gibi sadece 7 kilometre Orhaneli merkeze. Orhaneli Akalan Göleti. Buralarda birkaç tane de trekking ve hiking yolları var. Bu ormanın içinden bunları değerlendirebilirsiniz. Doğanın tadını, yeşilliğin, ormanın tadını çıkartabilirsiniz. İlçemizde ve dağ yöremizde turizm potansiyeli yüksek olan yerler çok. Bu da bir tanesi. İncilerden bir tanesi. Görmeye değer, ziyaret etmeye değer bir yer. Orhaneli Akalan Göleti masmavi suları ile büyülemekte. Amatörce balık tutabilirsiniz belirttiğim gibi. Mangalınızı yakabilirsiniz. Çadırınızı kurabilirsiniz. Hemen 50 metrelerde tatlı su var, çeşme var.
Aldı tüfek yangısı, göster Allah'ım, göster benim yarim hangisi? Göster Allah'ım, göster benim yarim hangisi? Benim yarim güzellerin kendisi, Güzelim kibarım, yollarımız bir olsun.